Milli Eğitim kusura bakmasın da sürekli din derslerine yöneltmekten vazgeçsin artık. Yani hem din dersi hem peygamber hayatı, yedinci sınıfta Kur'an-ı Kerim, pardon da ben çocuğumu zaten eğer bu dersleri vermek isteseydim İmam Hatip'e gönderirdim. Niye diğer okulları da bu şekilde zorluyorlar? Teşekkürler.
Ekonomi nasıl? Yetişebiliyor musun? Bugün bak Avcılar'da pazar var. Doldurabiliyor musun?
Gitmedim ki pazara.
Gitmiyor musun?
Hayır gitmiyorum. Niye gideyim ki? Cebinde para olan insan gider.
Cebinde para yok mu ablam?
Ya hayır yok, nasıl olsun bu şartlarda?
Ama Recep Tayyip Erdoğan'a göre var.
Onda her zaman var ama bir halkta var mı? En güzeli ne yapsınlar biliyor musunuz kendileri milletvekilleri? Şu an halkın aldığı asgari ücret yedi bin beş yüz liraya ya. Bir ay bakalım kendileri geçinebiliyorlar mı? Ne yapacaklar? Biz onların yerine geçelim, onlar bizim yerimize geçsinler.
Ablam Sakarya AK Parti milletvekili dedi ki geçen ben yüz kırk bin T L ile geçinemiyorum dedi.
Evet.
Ne diyorsun?
Allah akıl fikir versin diyorum. O geçinemiyorsa biz yedi bin beş yüz lirayla ne yapalım o zaman?
Ama re- bak gençte de on liralık telefon var. Ablam peki yani bu kötü gidişat nasıl düzelecek? Nasıl olacak? Yani vatandaşın durumu niye?
Oy verenler bir kez daha düşünürler herhalde.
Ablam bu cennet vatanı bu hale kim getirdi? Neden böyle geldik? Cennet vatanının durumu kötü.
Vallahi aslında ülkenin içler acısı. Yazıklar olsun diyorum. Yani şu an bu ülkede bu şekildeysek herkes ülkeden kaçmanın derdinde.
Senin de fırsatın olursa kaçar mısın?
Kesinlikle. Benim bir tane, hayır yok çalışmıyorum.
Çalışıyor musun ablam?
Ben sadece şu an içerisinde bir tane evim var. Satayım, direkt giderim.
Kesin.
Direkt giderim.
Yani o kadar düş şey durumdayız yani.
Tabii ki, tabii ki. Hani bir hemen anında evim satılsın, hiçbir şekilde düşünmem, çeker giderim. Burada ne, ne yapacağım ki?
Peki ablam çocuğum var pırıl pırıl Allah bağışlasın az önce de söyledim. Bir gelecek verebilir misin? Bir imkan verebilir misin?
Türkiye'de mi?
Evet.
Asla. O yüzden zaten diyorum ya yurt dışına gidip çocuğum yurt dışında okusun.
Peki masraflarına yetişebiliyor musun?
Taksitle yapıyoruz her şeyi.
Taksi ya borçlanarak.
Tabii ki. Şimdi öğretmen kitap istedi.
Peki ab-
Tamam önümüzdeki ay alacağız deyip kendi şeylerimizden kısıyoruz. Çocuğumuza harcıyoruz.
ablam senin bu oğlunun, ben de Almanya'da yaşamış biri olarak sana söylüyorum. Senin oğlun mesela Almanya'da olmuş olsaydı şu an iki yüz elli üç euro çocuk parası alıyordu. Niye sosyal devlet olan Türkiye'de bu verilmiyor?
Avrupa bizi kıskanıyor.
O lafta galiba.
Tabii tabii Avrupa bizi kıskanıyor. Ama işte bir de bizim halimizi görseler gel- gelenler zaten geri şey yapıyorlar.
Ablam sen sosyal devlet olan Türkiye Cumhuriyeti'nden çocuk parası alabiliyor musun? Eğitim parası alabiliyor musun?
Hayır, hayır.
Yardım görebiliyor musun?
Devlet okuluna gidiyor. Devlet okulu bir hijyen zaten sıfır.
Elleme elleme. Bu tarafa çevir. Aşağı doğru.
Rezalet.
Aşağı doğru.
İki, sürekli öğretmenlerimiz değişiyor. Yani anlayamıyorum zaten. Eğitim zaten iyice tamam her sene değişti. Gene bu sene de değiştirdiler. Ben anlayamadım bu insanların ne yapmak istediklerini. Özel okula gitsen özel okulun masrafını zaten yetişemezsin. Mümkün değil. Yurt dışında eğitime hiçbir şekilde para ödemiyorsun.
Aynen.
Hiçbir şekilde yani direkt çocuğu sadece okula gönderiyorsun ama bizim okula şey, ülkemizde okul açıldı mı kıyafetiydi, kırtasiyesiydi, bitmek bilmeyen bir şeyi var. E çocuğa bu çocuk etüt alması gerekiyor, ders alması lazım. E dershanelere gidiyorum, yirmi binden kapı açıyor. E ben şimdi emekli olduğumu düşün, yedi bin beş yüz lira aldığımı düşün. Ben yedi bin beş yüzü nasıl çocuğun dershanesini mi ödeyeyim, Evimi geçindireyim, mutfak masrafımı, faturalarımı. E şimdi gene doğalgaz elektriğe yine zam geliyor.
yüzde iki yüz yirmi dört.
Ama öyle yansız söylemeyecekler.
Bulmuş haliyle yüzde iki yüz yirmi dört.
Hı hı. Zaten doğalgaz çıktı diye insanlara yok işte doğalgaz şeyi bir ay size doğalgaz faturası verilmeyecek dedi. İnsanlar güzelce oyunu verdi. Yok işte E Y T çıktı dedi, insanlar yine oyunu verdi. E ne oldu şimdi, o oy verenler bir düşünsün bakalım be. Şimdi kafalarını duvarlara vuruyor mu? Ha diyorlar ki ellerim kırılsaydı da vermeseydim.
Ablam so-
Yine olsa yine verirler. Bu kafayla gittiğimiz süre içerisinde hiçbir şekilde değişmez. Neyse benim de gitmem gerekiyor.
Ablam sana bir şey söyleyeyim. Milli Eğitim biliyorsun ders kitapları veriyor. Ama verdiği kitapların yanında da kaynak kitapları.
Hı hı. Hiçbir öğretmen kullanmıyor. Hayır, bu sene kaynak kitapları yok.
Evet. E, ekstra seni kitaplara yönlendiriyorlar.
Her öğretmen yönlendirmiyor.
Ama çoğu genelde mesela benim de çocuğum Türkiye'de okuyor. Onda da aynı sıkıntı var.
Ben mecbur alıyorum. Çünkü sadece devletin vermiş olduğu kitaplarda öğretmenler kendileri de diyor bu konu, yani bir konuyu bir sayfada anlatıyor. Peki ben başımızdaki insanlar için ben onlara bir konuyu bir sayfa versem anlayabiliyorlar mı? Hayır, anlayamıyorlar. Çünkü kafaları basmıyor onların. Ama bizim çocuklarımızın öğrenmesini bekliyorlar. Ha bir de bu arada Milli Eğitim kusura bakmasın da sürekli din derslerine yöneltmekten vazgeçsin artık. Yani hem din dersi hem peygamber hayatı, yedinci sınıfta Kur'an-ı Kerim, pardon da ben çocuğumu zaten eğer bu dersleri vermek isteseydim İmam Hatip'e gönderirdim. Niye diğer okulları da bu şekilde zorluyorlar?
Türkçe ders kitabında hocalar artık atlatıyor bazı metinleri. Bunlar size uygun değil.
Annen senin bütün imkanlarına yetişebiliyor mu?
Yani çok yetişemiyor ama elinden geleni yapıyor.
Teşekkür ederim. İndir, ha, aferin.
Bugünkü konu ne abi?
Abim Recep Tayyip Erdoğan enflasyonu indireceğim dedi biliyorsun.
Evet.
Ama maalesef enflasyon artık
İn, inecek durumda değil.
aynen.
İn, yani artık Recep Tayyip Erdoğan'ı bırak abi.
Biraz böyle şey.
Amerika gelsin, dış ülkeler gelsin, Avrupa gelsin, ülkeye hiçbir şey yapamazlar.
Bu tarafa.
Bu enflasyon inmez. Artık tutulamayacak hale geldik biz. Bak abi, abim, abim şu an çalışıyor, ediyor. Ama ay sonunu geçindiremiyor. Ben ben öğrenciyim.
Evet.
Bak o çalışan, ben öğrenciyim. O geçinemiyor. Ben nasıl geçineceğim yani?
Şimdi çocuk öğrenci telefonunu çıkart. Bak çocuk telefonunu lastikle sabitliyor abi ya. Lastikle sabitliyor ya. Böyle şey mi olur?
Ekran, ekranım kırıldı. Ben yaklaşık bunu altı yedi senedir kullanıyorum bu telefonu. Ekranım kırıldı. Ben ekranım sırf düşmesin diye, masraf etmeyeyim diye, birazcık daha arkadaşlarımla dışarı çıkayım, kafeye gideyim, içebileyim, bir şeyler yapabileyim, kahvemi içeyim, geri kalmayayım diye ben ekrana parayı ayıramıyorum ya. Daha ne diyebiliriz ki biz?
Abim senin ne gibi sıkıntıların var? Arkadaşın öyle dedi. <clears throat>
Abi şöyle enflasyon e, çok yüksek. Her konuda çok yüksek. Mesela bir insan pazara çıktığı zaman hiçbir şey alamıyor. Ya da bir telefon almak istese ya da başka bir elektronik cihaz almak istese hiçbir şekilde hani alabilecek bir güç yok. Çünkü alım gücü yok ülkede şu anda. E, her şey ateş pahası, çok yüksek. Hani bunların önüne geçilebilmesi için de çok ciddi bir çalışma yapılması gerekiyor ama şu durumda ben biraz zor görüyorum.
Abim niye önüne geçilmiyor mesela?
İşte
Yani çünkü yani Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamasına göre biz milli gelir olarak insanların bu ekonomik sıkıntıyı çekmemesi lazım.
hı hı,
Niye diyeceksin? Ya bugün Türk dünyanın en değerli şeyi olan mazotu bulduk.
hı hı.
Biliyorsun doğalgazı çıkardık. Termik santralleri kurduk. Kendi elektriğimizi ürettik. Ama maalesef en çok pahalı kullanan ülke kim dersen biziz.
Evet, biraz pahalı.
yüzde iki yüz yirmi dört zam geldi mesela.
Evet, çok çok yüksek, evet.
Ya şu- ben şunu düşünüyorum açıkçası. Bir seçim döneminden çıktık. Genel seçim döneminden çıktık. Evet, I M F'ye borcumuz yok. Doğru. Ama biz dış ülkelerden e, seçim bence e, benim tamamen bu yorumum kesin olmamakla. Tayyip Erdoğan dışarıdan e, ülkeye paraları girdirdi, dolar düştü, benzin düştü o sırada, E Y T'yi verdi, hepsini yaptı. Yani sözünü verdiği her şeyi yapabildi. E Y T'de işte sigortaya paralar yaptı. Dedi ki ben bunları borç alayım, ben kaybedersem, muhalefet gelirse ben onların üzerine bir bombayı bırakırım. Zaten tekrardan geri gelirim mantığıyla yaptı. Ama <clears throat> böyle düşünüp tam tersi oldu. Elinde kaldı o bomba. Bence elinde patladığı bombayla şu an bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben
Devam et abi, bir şey değil. Çektim. Bir şey.
yani elinde bomba Tayyip Erdoğan'ın elinde kaldığı için şu an ülkede çıkmaz duruma doğru gidiyoruz diye düşünüyorum ben.
Peki abim, yani gen- öğrencisin herhalde anlattığına göre.
Evet.
E, peki Ö T V kalkacak, gençlere böyle bir imkan sağlanacak cep telefonu diye bir cümle.
Ya onu açıkladı, onu açıkladı.